Bir tane Bumblebee istiyorum.
Tamam.
Tekerlekleri olan. Dur dur Derin.
Tekerlekli yol.
Abim Bumblebee yapacak. Bumblebee.
Tekerlekli olan, yüz olan, sonra da yüz olan.
Bumblebee. Evet, hadi bakayım, yap bakayım. Aynen.
Tamam.
Yap bakayım aşkım, nasıl bir Bumblebee. Güzel bir Bumble.
Bunlar tekerlekli.
Oy, çok güzel, tamam. Dur kızım dur.
Aa!
Abin Bumblebee yapacak.
Ne yaptın?
<laughs> Abin Bumblebee. Evet, Bumblebee'nin tekerlekleri. Güzel ol.
Bu.
Beğenmedin mi?
Hayır, beğenmedim.
Tamam. Derincim gel sen benim yanıma aşkım. Abim bir Bumblebee yapsın. Bumblebee. Evet. 1, 2, 3 başla. Ay.
Ya!
Derin. Bak şimdi abin çok güzel Bumblebee yapacak. Evet. Güzel bir yuvarlak. Önce tekerlek. Derişko. Abin Bumblebee'ye dönüştü yalnız, farkında mısın? Kızım gel koltuğa otursan abin Bumblebee yapsın. Hadi yap anneciğim sen. Boş ver, kardeşin öyle yapıyor bazen. Yaramazlık yapıyor anneciğim. Sen büyüksün.
Anne niye yapamıyorum bir şey?
Sen büyüksün annem. Sen büyüksün. Yap annem.
Bu tekerlek oldu. İnşallah bir daha belki bu. Bozak.
Yine bozacak. Kızım bir git.
Tekerlekini yapacağım. Tekerlekli oldu.
Evet, 4 tane tekerlek. Kafası mı?
Evet, kafası ya.
Tamam.
Bilen iş gerekiyordu.
Evet, gözlerini yapman lazım.
Gözlerini de yapayım. Bunun kaç tane gözünün olduğunu biliyor musun?
2 tane gözü var anneciğim, ben biliyorum. Hı. Şimdi gövdesini yap.
Sen de biliyorsun.
Kollarını falan ayarla.
İki tane göz olsa.
3 tane oldu ama.
Ya çok güzel oldu böyle ben.
Bence iki gözlü daha güzeldi ama neyse.
Neyse böyle.
Sonra?
Sonra da böyle tekerleklerini kapatıyoruz.
Evet, birleştiriyorsun.
Sonra böyle. Sonra böyle de.
Araba Bumblebee.
Evet, sonra böyle. Sonra böyle böyle kapatıyoruz. Böyle gıdını yapıyoruz.
Evet. Evet.
Sonra da
Sonra?
ayaklarını.
Evet, ayaklarını yapıyoruz Bumblebee'nin.
Oldu.
Muhteşem bir Bumblebee oldu. Şimdi benim de yapmamı ister misin bir tane? Benim yaptığım Bumblebee'yi seviyorsun sen. Deneyeyim mi anneciğim?
Tom tom patom pom tom.
Arkadaşlar şimdi Duruş'un burada Bumblebee yaptı. Şimdi annesi de bir tane yapacak.
Ben çok iyi yapardım aslında.
Şöyle kafası.
Kafası çok güzel oldu düz.
Sonra evet.
Ama ben niye yapamıyorum kafa?
Yaparsın anneciğim.
Güzel oldu.
Gülen yüz bir tane.
Ay çok güzel. Keşke bana da öyle yapar mısın?
Tabii ki bu senin olsun, tamam mı anneciğim?
Hı hı. Sen de kendini yap. Gıdığını da yap. Gıdık
Gıdık gıdık gıdık yaptık annem.
Anne. Böyle kapat ama.
Derin. Hayır, bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Anneciğim yapma bebeğim.
Yalan olayım.
Bumblebee.
Ay bu çok güzel oldu ya. Gitti. Anne anne.
Baban olsa bunu gülebilirdi. Doruş gel anneciğim, bak ben senin Bumblebee'ni yaptım. Bence Doruk'unki daha güzel oldu. Derin gel tamam. Derin gel tamam bebeğim, tamam gel. Gel gel gel. Ay al oğlum sen kalemini, tamam. Annem sen de mi yapacaktın annem? Tamam al defteri bak. Bak abin neler yapmış bak. Abin neler yapmış aşkım. Doruk'cum ama öyle yap. Allah. Allah. Bak 1, 2, 3 nerede?
Ne?
3, 4, 5, 6. Aa! Doruk bak bakalım neler var başka. Göster kardeşine gel. Gitme. Bakalım Doruk neler yapmış başka arkadaşlar. Bir dakika. Dur. Şurada şurada. Bunları değil. Şeyi göstereceğim. Dur aşkım.
Ne?
Bir dakika, yaptığın bazı şeyler vardı ya. Ödevler. Onları göstereceğim bir de.
Aslında
Bak burada köpek de yapmışız değil mi oğlum?
bu köpek mi? Bu?
Kurt, köpek, fil, aslan. Bakalım başka ne var? Aa, burada yazı yazmış Doruk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5.
Bu ne, bu kas. Bak.
Ha? Aa, zürafa.
Kas.
Zürafa yapmışız bak bir tane.
Evet. Ama bir de kasa benzemiyor mu?
Evet ha, kaslı. Kaslı zürafa yapmışız.
Ah.
Aa, üçgen. 1, 2, turuncu. Bu renkler ne Doruk, söylesene bana.
Hayır.
Aa, ben bilmiyorum, söyler misin?
Şey daha
Hayatım söyler misin? Ben bilmiyorum. Hayatım ben seni bilmiyorum. <laughs> Söyler misin? Aa, burada bir şey daha yapmışsın.
Bu benim bu
Demo friend. Şurada şurada. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye çocuklar. Çocuklar. Aşkım burada diyorum. Bakar mısın?
Ama bir dakika, bir şey yaptım.
Hayatım bak robot da yapmışız.
Tamam ama bir şey
Robot yapmışız. Hayatım robot yapmışız. Hayatım robot yapmışız.
Evet.
Bak burada yazmışsın bak. Yazı yazmışsın bak. 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam ben bunu.
Aa, yaptı Bumblebee. Bumblebee benim köy arkadaşım. Köylüm. Bumblebee. Arabada yapmışız bak. Arabaya benzer bir şey.
Abi de.
Kaplumbağaya benziyor.
Olmaz sen.
Ne yapıyorsunuz ya? Hepsini yırttınız ya. Alın size. Al kağıdı al. Al kağıdı al.
Anne, anne bunu kes.
Kesemem anneciğim.
Ne? Ne?
Kesemem annem.
Ne?
Kesemem annem.
Yeni bir şey yapalım.
Yeni bir şey yapalım anneciğim.
Burayı yapsak olmaz mı?
Olur annem, sen nereye istersen.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, benim defterim, yapmayacağım. <laughs>
Küstüm sana.
Ben de sana küstüm. Al.
Anne ya ne yaptın?
Canım. Ne yaptın anneciğim?
Bütün.
Bunlar da benim, hepsini yırttınız ya. Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum ya. Hepsini yırttınız, oynamıyorum ben.
Anne bak bir şey yaptı. Sana en seveceğin.
En seveceğim şey. Tamam yap. Gözlerimi kapatıyorum ve seni bekliyorum.
Bak ama çok sev. Ay gene kanlı şeye geldim.
İstemiyoruz onları.
Evet diyorum. Aslında onlar Bumblebee.
Evet annem, Bumblebee aslında.
Onlar Bumblebee.